Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. <clears throat> Bugün bilgisayara nasıl format atılır, Windows yüklenir onu göstereceğim. Ee, elinizde hiçbir şey olması gerek yok. Tek gereken şey bir adet flash belleğe sahip olmak. En az sekiz gigabayt olması gerekiyor. Bende on altı gigabayt var ve tabi içinin de boş olması gerekiyor. Çünkü bunun için yükleme yapacağız. Ee, önce tabi video başlamadan önce beğenip abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Önce flash belleğimizi bilgisayarımıza takıyoruz. Evet, bilgisayarımız flash belleği tanıdı. Şimdi dediğim gibi flash belleğin içi boş olması gerekiyor. Yani e, önemli dosyanız varsa belleğin içinde başka bir yere alın. Ve taktıktan sonra bir biçimlendirin. Biçimlendir deyip F A T otuz iki formatında biçimlendirmeye başlayın. Evet, biçimlendi gördüğünüz üzere. Biçimlendikten sonra bizim format atacağımız dosyayı indirmemiz gerekiyor.
Evet arkadaşlar, şimdi Google açıp arama çubuğuna Windows on yükle yazıyorsunuz. Ve burada Microsoft'un kendi sitesi çıkıyor. Bu siteye giriyorsunuz. Burada Windows onu bilgisayarınızda yüklemeyi mi istiyorsunuz diyor. Bunu yüklememiz için aracı indirmemiz gerekiyor. Aracı şimdi indirin deyin. Gördüğünüz gibi buraya bir araç iniyor. Zaten yirmi megabaytlık bir dosya. Bu inen dosyayı masa üstüne alın. Ve bunu çalıştırın. Gerekli izinleri isteyecek. İzinleri verin. Burada birkaç kurulum yapıyor kendisi. Evet, kurulumlar bittikten sonra bu sayfa geliyor. Ve buna da kabul et deyip bekliyoruz. Tekrar birkaç şey hazırlıyoruz diyor. Ve bu saniyeyi de bekliyoruz. Evet, burası da bittikten sonra karşımıza böyle bir ekran geliyor. Ne yapmak istiyorsunuz? E, formatı direkt bu bilgisayar için mi yüklemek istiyorsunuz? Başka bir bilgisayar için yükleme medyası, flash veya D V D olarak mı kullanmak istiyorsunuz diyor. Biz flash olarak kullanacağız. Yani U S B flash bellek olarak. O yüzden başka bir bilgisayar için yükleme medyası U S B. Bunu seçiyoruz. Tabi bu arada e, flash belleğimizin bilgisayar takılı olması gerekiyor. Bunu seçtikten sonra ileri seçeneğine tıklıyoruz. Dil Türkçe, sürüm buradan Windows on zaten. altmış dört bit bilgisayarınıza göre zaten otuz iki bit artık kaldığını sanmıyorum. Tekrar ileri diyoruz.
E, flash sürücüsünü seçiyorsunuz. Gördüğünüz üzere en az sekiz gigabayt olması gerektiğini söylüyor. sekiz gigabayttan az bir flash varsa olmaz. Yani dört gigabayt yeterli gelmeyecektir. Flash seçtikten sonra devam ediyoruz. İleri diyoruz. Burada takılı olan flash'ı görüyor zaten. İleri diyoruz. Tekrar aynı şekilde birkaç şeyi hazırlıyoruz diye bir yazı geliyor. Ve ondan sonra yüklemeye başlıyor. Bu yüklemenin dolmasını bekleyeceksiniz. Ben şimdi burada videoyu durduracağım. İlerleme bitince tekrar başlatacağım. Evet arkadaşlar, yükleme bitti. O dolduktan sonra bir kere daha doldu. İşlem biraz uzun sürüyor. Yaklaşık benim bilgisayarımda yirmi beş dakika sürdü. Bu tabii sizin internetinize, hızına, bilgisayarınızın U S B port hızına, flash belleğinizin hızına göre değişiklik gösterecektir. Buradan son diyorsunuz. Artık flash belleğiniz kuruluma hazır hale geliyor.
Evet arkadaşlar, şimdi e, format yüklediğimiz U S B'yi format atacağımız bilgisayara takıyoruz. E, burada önemli olan bilgisayarımızın boot, e, menüsüne girme tuşunu bulmamız lazım. E, genelde F ikidir bu. E, bunu bulamıyorsanız bilgisayarınızın marka ve modelini yazarak bunu bulabilirsiniz. İşte bilgisayarımı açıyorum ben. Şuradan size şöyle göstereyim. Bilgisayarım açılırken durmadan F ikiye basıyorum. Bakın zaten aşağıda da yazıyor hangi tuş olduğu. Çoğu bilgisayar yazar. Evet. Gördüğünüz gibi ben boot menüye girdim şu anda. Şimdi, e, configuration'a geliyorum, ayarlara. Burada genelde, e, bu bilgisayar bu arada çok eski benim. Çok eskiden kullandığım bilgisayar. Burada genelde, e, F on iki boot mode diye bir şey yazar. Ona benzer. O disabled'sa eğer, o disabled'sa onu enabled yapmanız gerekiyor. İzin vermeniz gerekiyor. Veya bendeki gibi U S B legacy yazabilir. Onu enabled yapmanız gerekiyor ki, e, format atabilirsiniz. Burada gördüğünüz gibi benim Toshiba, e, flash belleğimi görüyor. E, şimdi bu ayarı yaptıktan sonra burada yapmanız tek gereken ayar bu. Bu U S B legacy ayarını değiştirmeniz gerekiyor. Bunu ya-, değiştirdikten sonra eğer değiştirirseniz, eğer size zaten enabled'sa değişmeniz gerek yok. Disabled olanlar için diyorum. Onların değişmesi gerekiyor. F on save and, e, exit diyor. F ona basıyorsunuz. Kaydetmek istiyor musunuz diyor çıkmadan önce. Evet diyorsunuz ve çıkıyorsunuz. Ondan sonra F on iki tuşuna basarak boot menüye giriyorsunuz. Bakın bu ekran geldi. Yani F on iki tuşuna izin verdiniz. Çoğu bilgisayarda bu F on iki tuşudur zaten. F on ikiye basarak bu menü karşınıza geliyor. Bilgisayar açılırken F on ikiye durmadan basarsanız bu menü gelir. Burada hangisini kullanmak istiyorsunuz diyor. Yani şu anda takılı olan diskinizi mi yoksa flash belleği mi? Ben flash belleği kullanacağım format atmak istediğim için. Bunu seçiyorum ve Enter'a basıyorum. Açılmaya başlıyor.
Bu arada bu açılırken siz de kanalıma abone olursanız ve bu videoyu beğenirsiniz. Mutlu olurum <laughs> açıkçası. Bilgisayar biraz yavaş olduğu için, eski olduğu için daha doğrusu. Evet, açıldıktan sonra bu ekran gelecek karşınıza. Yüklenecek dili, saat ve para birimi, Türkiye tabi bunlar izlediğinize göre. Ve hangi klavye? Biz Türkçe Q klavye kullanıyoruz. Tabi aranızda F klavye kullananlar olabilir ama yani Türkiye'nin herhalde yüzde doksan sekizi falan Q klavye kullanıyordur. İleri diyorsunuz. Şimdi yükle diyor. Şimdi yükleye tıklıyorsunuz. Ve kurulum başlıyor diyor. Hani format atma işlemi çok basit aslında. Gidip elli, altmış, belki yüz lira verip bilgisayarcıya format attırmanıza gerek yok. Burada sizden bir ürün anahtarı isteyecek. Tabi Windows'un orijinal ürün anahtarı yanlış hatırlamıyorsam yaklaşık olarak beş yüz lira. Biz tabi para vermemek amaç. Orijinal yüklemeyeceğiz tabii ki de. Ürün anahtarım yok diyerek şuradan, şurada göstereyim, ürün anahtarım yok diyerek devam ediyorsunuz. Windows'un hangi sürümünü kurmak istediğinizi soruyor. Windows Home mu? Yoksa Education mu? Yoksa Single Language mi? Yoksa Pro mu? Ben Pro kurmak istiyorum. Yani siz de Pro'yu seçebilirsiniz. İleri diyorsunuz. Lisans koşullarını kabul ediyorum diyorsunuz. Bunlar zaten bildiğiniz şeyler. Yükselt mi, özel mi? Biz burada özeli seçeceğiz. Burada bilgisayarınızdaki sürücüler bulunmakta. Bunların hepsini tek tek silebilirsiniz. Zaten amaç bilgisayardaki şeyleri sıfırlamak. Ben hepsini tek tek siliyorum. Bütün diskleri. Bir tane silinmeyecek tabii, o sizin ana diskiniz olduğu için. Bu silinmedi. Ben bunu seçeceğim. Ve ileri diyeceğim. Burada dosyalarınız kurulmaya başlanacak. Bu işlemde bir bilgisayardan bilgisayara değişir tabii ama bir yarım saat falan civarı sürüyor. Tek tek bunları kuracak. Burada sizin yapmanız gereken hiçbir şey yok. Sadece bekleyeceksiniz. Gördüğünüz üzere kuruyor. Kurma işlemi. Evet arkadaşlar, kurma işlemi bitti. Kurma işlemi bittiğinde kendisini tekrar yeniden başlatıyor. Şu an yeniden başlıyor hala bilgisayarım kendini. Şimdi büyük ihtimalle tekrar aynı ekran gelecek. O yüzden bilerek flash çıkarmadım. Burada videoyu başlattım.
Burada tekrar e, yüklemeler yapıyor kendi. Yeniden başladıktan sonra kendi cihazları kuruyor. Burada yapmanız gereken tek şey beklemek. Oradaki yükleme ekranı benim yaklaşık on dakika sürdü. Yani sizde ne kadar sürer bilmiyorum. Bir on on beş dakikada burası sürecek. Yani en fazla yarım saatte bilgisayarınıza format atabilmiş olacaksınız. Ben yine burada videoyu durduracağım. Evet, yine birkaç kurulum yaptı ve bilgisayarımı yeniden başlattı. Şu an tekrar kurulumlar yapıyor ve yine biraz bekleyin diyor. Yine yapmanız gereken tek şey beklemek. Evet, şimdi size birkaç soru soracak bilgisayarın kurulumunu tamamlamak için. Ee, hangi bölgeden olduğunu soruyor. Türkiye seçiyorsunuz. Evet diyorsunuz. Bekliyoruz. Hangi klavye istiyorsunuz diyor. Türkçe Q klavye istiyorum diyeceğim. İkinci bir klavye eklemek istediğini soruyor. Yani F klavye kullananlar varsa eğer ikinci bir klavye ekleyebilir. Ben kullanmadığım için atla diyorum. Şimdi bizi bir ağa bağlayacak. Ben kendi ağıma bağlanıyorum. Burada da sizin kendi internetiniz çıkacaktır. Ee, burada ağa bağlanmanız önemli çünkü kurulumlar yapacak. O yüzden bir ağa bağlanın. Evet. Bağlandım. İleri diyorum. Şimdi yapılacak önemli bir kurulumumuz var. Yine kurulumlar yapıyor. Biz yine bekliyoruz. Evet, bilgisayarımı nasıl ayarlamak istedim soruyor. Ben kişisel kullanıma yönelik ayarlayacağım. İleri diyorum seçip. Bir hesap oluşturun diyor. Ben oluşturmak istemiyorum. Çevrim dışı hesap diyorum. İstiyorsanız siz girebilirsiniz hesabınıza. Sınırlı deneyimi seçiyorsunuz burada. Bu bilgisayarı kim kullanacak? Benim kardeşim kullanacak. Ben o yüzden buraya kardeşimin ismini yazacağım. Siz kim kullanacaksa onun ismini yazabilirsiniz. İsmi yazdıktan sonra sizden bir parola istiyor. Herhangi bir parola oluşturabilirsiniz. Burada parola oluşturmak zorundasınız. Windows bunu şart koşmuş. İsterseniz sonra kurduktan sonra parolayı kaldırabilirsiniz. İleri diyorsunuz. Parolayı tekrar girmenizi istiyor. Güvenlik soruları istiyor. Bunlar önemli değil, yani lazım olacağını sanmıyorum. üç tane güvenlik sorusu isteyecek. Ben hepsine kendi adımı yazıyorum. Boş geçmek için. Yani bunların size lazım olacağını sanmıyorum. Bekliyoruz işte, genelde böyle. Bir tuşa basıp bekliyoruz. Kabul et diyorsun.
Merhaba. <clears throat> Sizin için her şeyi hazır hale getiriyoruz. Gördüğünüz gibi hiçbir şey yapmıyorsunuz. Windows kendi kendine her şeyi yüklüyor. Bütün driverlarınızı yüklüyor. Burası birkaç dakika sürüyor böyle. Burayı da bekliyorsunuz. Ben yine burada da videoyu durdurayım. Zamanınızdan gitmesin. Evet. Gördüğünüz üzere artık bilgisayarınıza format atmış bulunmaktasınız. Hala burada e, sürücüler yüklüyor olabilir. O yüzden bilgisayarınız ilk başta biraz yavaş çalışabilir. Birkaç kere yeniden başladıktan sonra kendine gelir. E, bu kadardı işte. Bundan sonra yapmanız gereken şey, e, hangi tarayıcıyı kullanıyorsunuz, Google Chrome mu kullanıyorsunuz, Opera mı, Firefox mu, onu indirebilirsiniz. E, masa üstünüzü düzenleyebilirsiniz. Mesela bunlar gereksiz bence. Bunları görev çubuğundan kaldırın. Ondan sonra e, WinRAR indirebilirsiniz bilgisayarınıza. Bu şekilde bilgisayarınız format atımı bu şekilde. Ee, başka bir şey yok herhalde. Sadece gerekli kurulumları yapmanız gerekiyor. Bu kadar da herhangi bir zaten herhangi bir sorunuz olursa, problem olursa yoruma yazabilirsiniz. Ben oradan size en kısa sürede dönüş yaparım zaten. Herkese iyi günler diliyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Evet, bu arada arkadaşlar, şu an kurunuz Windows tabii ki de orijinal değil. Çünkü orijinal Windows biliyorsunuz paralı. Ben bunu nasıl orijinal hale getirirsiniz ücretsiz bir şekilde onu anlatacağım bir video çekeceğim. Onu da yakın zamanda paylaşacağım. Yani kanalıma girip kontrol edebilirsiniz o videoyu da. Tekrardan iyi günler.